Öğle namazını kılmanın en uygun olduğu vakte gelince bazı alimlere göre namazı yalnız kılan kimse için en uygun vakit vaktin başıdır. Öğle namazı vaktinin girdiği ilk zamandır. En uygun vakit. Yalnız kılana göre, bazı alimlere göre. Bazı kimselere göre ise hava çok sıcak değil ise vaktin başlangıcı hem yalnız hem de cemaatle namaz kılan için üstündür. Bazı bilginlere göre yalnız ve cemaatle kılınırken sıcakta ve soğukta vaktin başlangıcı daha üstündür. Her görüşün burada zikredemeyeceğimiz kanıtları vardır. İstiva yani tepe noktasında bulunma, yaptığı işte bir tercih olmaksızın başka bir ifadeyle amelini hangi niyetle yerine getirdiğini tercih etmeksizin kulun ameline bakma mahallinde durması demektir. Şimdi batini olarak istivayı yorumluyor. Tepe noktasında bulunma. Kulun ameline bakma mahallinde durması demektir diyor. Acaba kul olması yönünden ameliyle yükümlü olduğu kulluk hakkını mı yerine getirmeyi dikkate almıştır? Yoksa bu ibadetle efendisinin ve Rabbinin hakkını yerine getirmeyi mi dikkate almaktadır? Bu durumda kul herhangi bir tercihte bulunmaksızın istiva halindedir. Herhangi bir tarafa meyletmeden istiva halinde, tepe noktasında durmakta. Güneş batıya döndüğünde ise zeval. Bu esnada kula rububiyetin kulluk karşısında hak ettiği nimetlendirme karşılığında Allah'a ibadet etmeyi tercih ettirir. Bu nimetlendirme güneşin doğumundan istiva vaktine kadar olan süredir. Kul bu nimete şükür olarak Allah'a ibadet eder. Kul kendisinden gizlenmek ve perdelenmek isteyerek güneşin zevaline ayrılık gözüyle bakarsa hor, muhtaç, kırık ve müşahedeyi talep etmek üzere Allah'a ibadet eder. Bu durumda kul batıncaya kadar güneşi gözler. Batışından sonra ise akşam namazı ve şafak kaybolana kadar nafilelerle güneşin eserlerini gözler. Şafak batınca güneşin eseri de kaybolur. Böylece kul dileyerek, ağlayarak ve yakararak gece karanlığında kalır. Kul güneşin ışığıyla aydınlandıkları için gecenin yıldızlarını gözler ve fecrin doğumuna kadar niyaz eder. Sabaha kadar da tekrar fecrin doğumuna kadar niyaz eder. Hakka yalvarır. Böylece kul gelişin eserlerini ve duasının kabulünü görür. Bunun için de şükür nimetiyle Allah'a ibadet eder. O duasının kabulünden eserlerini görmüştür. Bu nedenle sabah namazını vaktinde kılar ve güneş doğuncaya kadar zikirle murakabe eder. Şimdi bir kulun bütün gün boyunca batini anlamdaki durumunu açıklamış oldu. Güneş alacakaranlığından beyazlaşıp göz ile aydınlık arasına giren yerin buharlarının oluşturduğu başkalaşma ortadan kalkınca, ki bunlar doğal nefeslerdir, kul istiva vaktine yani güneşin tam tepede olduğu zamana kadar şükretmek üzere ayağa kalkar. Güneş doğduktan sonra alacakaranlıktan itibaren Şükretmek üzere ayağa kalkar diyor. Böylece alacakaranlık kaybolana kadar şükür ve sevinç ibadetini sürdürür. Bundan sonra ise sabır, yoksunluk ve yaşadığı sürece ayrılığı bekleme ibadetine yönelir. Şu halde kul her zaman iki ibadet arasındadır. Bir günü tamamladı, ikinci güne geçti, yine ibadet halinde. Dolayısıyla kul iki ibadet arasında bulunuyor her daim. Çünkü o Hazreti Peygamber'in güneşi gördüğünüz gibi Rabbinizi göreceksiniz buyurduğunu işitince bunu ibadetinde yani farz ve nafile namazlarında şükür ve yoksunluk olarak dikkate almıştır. Başka bir ifadeyle kul nimet ve bela, sıkıntı ve rahatlık arasında ibadet eder. Mümin korkusu ve umudu eşit olan kimsedir. Hadis-i şerifi hatırlayalım. Resulullah Efendimizin böyle bir hadis-i şerifi vardı. Bu, bu, bu hadisi şimdi istiva noktasıyla batini olarak bağdaştırıyor. Mümin korkusu ve umudu eşit olan kimsedir. Yani istiva. Tepe noktası. Dolayısıyla kul zeval yani tepe noktasından batıya kaydığı vaktinden şafağın sökme vaktine kadar Rabbine korkarak dua ederken fecrin doğumuna kadar güneşin doğup istiva çizgisine varıncaya kadar umut ederek dua eder. Günü ikiye böldü. Bir dönemin ne yaptı? Tepe noktasından şeye kadar, vaktin şafağın sökme vaktine kadar, tepe noktasından yani öğlen namazını kılma vaktinden itibaren şafağın sökme vaktine kadar, sabah namazı vaktine kadar Rabbine korkarak dua ederken geceyi de ibadetle geçirdi. Rabbine korkarak dua etti. Fecrin doğumuna kadar güneşin doğup sabah namazı vaktinin çıkmasıyla birlikte güneşin doğduğu andan itibaren tekrar istiva tepe noktasına, güneşin tepe noktasına gelinceye kadarki çizgisine kadarki durumda da umut ederek dua eder. Ne oldu? Günün bir kısmında korkarak dua ederken bir kısmında umut ederek. İkisini de kullanmış oluyor. Aynı hadis-i şerifte geçen mümin korkusu ve umudu eşit olan kimsedir. Hadisi batini olarak bu şekil yorumladı şimdi Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri.